Hard Games'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte MovieStarPlanet oynayacağız. Ben gördüğünüz gibi her şeyimi ayarladım. Her şeyimi ayarlamış bulunmaktayım arkadaşlar. Şifremi başka bir şey yazacağım. Sizi bekletmemek için ben ayarladım. Direkt oyunumuza geçelim. Ne olsun parolamız? Her zamanki kullandığım şey olsun. Tamamdır. Kabul etti. Bir bakıp çıkacağım. Tamam, aklımda benim. Kabul ediyorum, hesabı oluştur diyelim ve hesabımızı oluşturalım. Bu arada biraz kastığının farkındayım. Çünkü aşağıda LOL diye bir oyun yükleniyor. O oyun da bayağı bir ağır oyun ondan. Yani ileri seviyelerdeki şeyler daha hiç kasmadan daha güzel olacaktır arkadaşlar. Vipol yazıyor, bir şeyler yazıyor. Selam, bir bakıp çıkacağım. MovieStarPlanet'e hoş geldin. Wow, gerçekten harika görünüyorsun. İşte senin için birkaç muhteşem hediyem var. Buradan hediyelerimizi seçelim arkadaşlar. İlk başta şunu seçeceğim. Hop, güzel, tamam. 200 TL. Sonra da şunu seçeceğim. Hadi. Hop, bu da güzel, tamam. Güzel bir koltuk ve şunu seçeceğim. Şu da yarına herhalde. Kaykay bahçeme koyarım bunu da. Tamam arkadaşlar, bunu da yarın seçecektik herhalde, öyle hatırlıyorum. Evet. Tamam. Ve arkadaşlar burası Story ve Fame kazan, tıkla diyoruz. İyi eğlenceler, bir bakıp çıkacağım. Güzel. Etkinliğimize tıklayalım ve etkinliklerimizi yapalım. Tıklayalım. Arkadaşlarım ve ben MovieStarPlanet'in her yerine hediyeler sakladık. Bak bakalım onlardan en az 10 tanesini bulabilecek misin? Başla diyelim. Ve 1, 2, 3, 4. 4 oldu.
Bence başka yerlere de sakladığını düşünüyorum. Vardır. Şuraya da bakalım. 5, 6. Buradan hangisini seçeyim? Çadır seçeyim. Bahçeme koyarım. Diğerleri saçma. Tamam, seçtim. Ve bunları da alalım. İki seviye olduk. Tekrar seçiyorum ve bu seferden masayı seçeceğim. Bunu da mutfağıma koyarım. Çıkalım. Kaç oldu? 6 oldu. Film şehrinde var mı bakalım. 10 tane hediye bul diyor. Biz 6 tanesini bulduk. Evet. Burada da 6, 7, 8 tane oldu. 2 tanesini de şuradan bulabiliriz bence. Sohbetten de 2 tane toplayalım. Yeter bize. Diğer kalanlar da sonra toplarız. Belki ona göre de bir görev gelebilir. Tamam. 9, 10. Güzel. Onu da yaptık. Evet. Bravo ödüllerini aldın. Alalım bakalım. Onları sonraya dursun. Ben geri diyelim. Sonraki göreve geçelim. Burada ne diyor? Çevrim içi videolar süper müthiş MSB'den YouTube'a katıl diyor. Başlaya tıklayalım. YouTube. Evet, tıkladım. Bir videoya bak diyor. Arkadaşlar bu arada ilk videom 5 dakika olacak. Diğer videolarım yani en az 7 dakika falan olur. 7-8 dakika. Bu videom 5 dakika olacak. Zaten olmuş. Şu görevde yapıp videonun sonuna gelelim. Bir videoya bak diyor. Neye bakalım? Şuna bakalım. Cool bir video bul ve Lowright'e tıkla. Herhalde artı simgesine mi tıklıyorduk? Neye tıklıyorduk? Öyle hatırlıyorum. Cool bir video bul ve Lowright'e tıkla diyor. Evet, şuna tıklayacakmışız. Tıkladık. Tamam arkadaşlar, bunu da yapalım. İsteyelim. Ve arkadaşlar şimdi kapat. Ve arkadaşlar sonraki görevimizi de diğer şeyde yaparız. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar hepinize. İkinci videomda görüşmek üzere. Hayırlı günler.